Çağrı Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizler de iyiyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz misafir ettiğiniz için bizleri burada. Ve bu güzel röportajımıza da öncelikle sizleri tanıyarak başlayalım.
Rica ediyoruz.
Çağrı Bey'i tanıyalım, bu sektörle tanışma hikayeniz.
Ben Çağrı Hamlioğlu, 1988 İstanbul doğumluyum. Asıl mesleğim gemi kaptanı. Gemi kaptanıyım.
Evet.
Daha sonradan Orhaniye ile Marmaris'te tanışmamız oldu babam sayesinde.
Evet.
Buraya geldik, çok beğendik. Ortağımla beraber biz de bu işe girmeye karar verdik. Babamlardan devraldığımız bir işletme burası. 4 yıldır da biz işletiyoruz.
Çok da keyifli bir yer burası ve şu anda da bu şekilde faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz.
Gerçekten öyle. Evet.
Çok sağ olun. Burayı anlatır mısınız? Yani biz buraya geldik Çağrı Bey.
Evet.
Nelerle karşılaşıyoruz peki?
Burası şöyle oda kahvaltı sisteminde hizmet vermekteyiz.
Sistemi var.
Doğanın içinde, deniz kenarında böyle kuşların, böceklerin arasında
Sessizliği, mavili yeşilin birleştiği.
sesleştiği, huzur dolu, keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yer. Araba sesinden uzak, motor sesinden uzak, kafa dinleyebileceğiniz.
Şehrin gürültüsü yok yani.
Evet, yok, tamamen sakinlik ve huzur hakimiyeti var diyebiliriz.
Evet, tabii bunun yanında lezzetlerimiz de var.
Evet,
Mesela çok güzel bir sahilimiz var burada. Her şeyi çok düşünmüşsünüz. Mesela çocukları da düşünmüşsünüz aslında burada.
evet,
Hani buraya çünkü 7'den 70'e herkesin gelebileceği bir nokta tasarlamışsınız.
evet.
Biraz da bunlardan bahsetmenizi rica edeceğim.
Tabii çocuklu aileler için de sizin bahsettiğiniz gibi aslında ideal bir yer. Çünkü araba yok, motor korku yok.
Bir korku yok aslında.
Evet, evet, alan olarak müsait.
Oraya kaçtı mı, buraya gitti mi gibi korku yok.
Deniz kenarında onlar burada rahatlıkla aileler yemeklerini yerken, sohbet ederken çocukları da burada güvenle, emniyette denize girip yüzebiliyorlar.
Kahvaltı dedik ilk önce burada. Kahvaltı konsepti de var sanırım.
Evet.
Yemeklerde neler var peki, lezzetlerde?
Alakart restoranımız var.
Alakart restoran olarak, evet.
Et, balık, tavuk çeşitlerimiz var. Mezeler var. Alkollü, alkolsüz içeceklerimiz mevcut.
Ve çok da ciddi güzel kokteylleriniz var gerçekten.
Evet.
Bu konuda hanımefendi ismi neydi?
Evet. Evet, barmenimiz Seda Hanım bu konuda evet diyebiliriz.
Seda Hanım prof diyebiliriz.
Türkiye'nin ödüllü ikinci barmenlerinden bir tanesi.
Evet,
Gerçekten eli de çok lezzetli.
evet ben de tattım gerçekten. Onu da hemen ekran başındaki izleyicilerimize de söylemek istiyorum.
Afiyet olsun.
İşte bunlar aslında hep başarıya götüren yolda bir etken.
Evet. Evet, başarı dediğimiz şey birçok noktadan oluşuyor. Biz de birçok ayağını tamamlamaya çalışıyoruz. Eksik olduğumuz yerleri de yine tamamlamak için gayret gösteriyoruz.
Bence başarınızın en büyük sırrı siz bir kere mesleği çok seviyorsunuz. Hani burayı yaşıyorsunuz. Yani şunu düstur edinmişsiniz. Buraya gelen insanlar mutlu olmak zorunda. Siz de onların mutluluğu da mutlaka sizi mutlu ediyordur.
Kesinlikle. Şöyle, öncelikle insanlar tatile geliyorlar. Rahatlamaya, kafalarını boşaltmaya. Çünkü bunlara ihtiyacımız var.
Yıl içerisinde çok yoruluyoruz. İş stresleri vesaire.
Kesinlikle. Aynı sıkıntıları biz de yaşıyoruz. Ben aynı zamanda kendi mesleğime de devam ediyorum.
Evet.
Hem benim için hem gelen misafirler için burası o noktada gerçekten onların ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir yer. Yani
Organizasyonlar var mı burada peki?
hay- öyle
Böyle küçük doğum günleri organizasyonları falan yapıyor musunuz?
şöyle büyük çaplı organizasyon yapmıyoruz ama tabii ki doğum günü ya da işte evlilik yıl dönümleri olduğu zaman orada da gelen konuklarımıza, misafirlerimize de yardımcı oluyoruz.
Gibi olabilir. Faaliyetleri de sürdürüyoruz ve birçok kültürü de burada buluşturuyorsunuz.
Evet.
Çünkü bu noktada buraya çok ciddi anlamda turist de geliyor.
Evet, değişik.
Ya biz de temsil ediyorsunuz aslında.
Kesinlikle ağırlıklı olarak yerli turistlere hitap etsek de yabancı misafirlerimiz de geliyor dünyanın birçok noktasından. O noktada da onlara burayı sevdirmeye, Türkiye'yi, Marmaris'i sevdirmeye gayret gösteriyoruz ve birçoğu da burada gerçekten memnun bir şekilde ayrılıyorlar.
Bu da az veriyordur işte. Bu işte parayla pulla ölçülebilecek değer değildir.
Kesinlikle çok doğru bir yaklaşım yaptınız. Çünkü buradaki yani sarf ettiğimiz emek benim ve ekip arkadaşlarımın gerçekten özveriyle, çok çalışarak, çabalayarak, efor sarf ederek bu noktalara geldik ve bunu sürekli devam ettirmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü iş dinamik de bir iş.
İstikrar da önemli.
O yüzden bunun da mutluluğu maddiden ziyade manevi hazzı ve mutluluğu gerçekten kesinlikle çok daha farklı oluyor.
Karşıdan geçip izlemek başka bir duygudur. Çünkü bu sefer onlar sizi arıyorlar. Hemen yeriniz var mı? Biz tekrar gelmek istiyoruz tarzında.
Evet.
Burada bungalovlar da var sanırım.
Evet,
Biraz da bunlardan böyle bahsetmenizi rica edeceğim.
tabii ki.
Hem aynı zamanda bu keyifleri yaşarken de burada konaklama da yapılabiliyor sanırım.
Evet, hem otel hem restoran konseptinde hizmet veriyoruz zaten. 3 tane suite odamız, 11 tane de bungalovumuz var. Toplam 14 odamız var. Zaten butik bir tesisiz. Suite'lerimiz 1+1 şeklinde bu arka tarafta. Onlar denize daha yakın. Arkada da 11 tane bungalov konsepti odalarımız var.
Misafirlerinizi ağırlıyoruz.
Evet.
Tabii misafirler evlerindeki bulduğu rahatlığı bulabiliyorlar aslında. Çünkü odanın içerisinde bütün ihtiyaçları karşılanıyor.
Zaten kesinlikle gayemiz o. Onları evlerindeymiş, evlerin bahçesindeymiş gibi rahat hissettirebilmek.
O zaman biz herkesi buraya davet edelim.
Evet.
Gelsinler, görsünler, yaşayarak görsünler en azından.
Evet.
Bir çayınızı, bir kahvenizi içerler.
İnşallah o zaman bütün herkesi Marmaris Orhaniye'ye, Marimar Bungalov'a davet ediyoruz. Bütün TV 8.5 izleyenlere bundan selamlar ve saygılarımızı gönderiyoruz efendim.
Buradan hatırlatalım. Evet, çıkın gelin diyelim o zaman buraya.
Evet, inşallah.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Başarılarınız her zaman daim olsun. Çok sağ olun, hoşça kalın efendim.
Hepimiz. Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.